Herkese merhaba. Evde minimalizm kapsamında banyolarımıza göz atalım istiyorum bugün. Daha önce de mutfakla ilgili bir podcast paylaşmıştım. Şimdi de banyoyu ele alalım ve belki bu da minik minik bir evde minimalizm serisini oluşturabilir gibi geliyor bana. Şimdi banyolarda önce şunu söylemek istiyorum. Evin genelinde aslında geçerli bir kural var. Bir objeyi bir yerde görmekten hoşlanıyorsan, yani mutluysan orada olmasından, sana iyi hisler uyandırıyorsa veya bir anlamı varsa, bir sebebi varsa bunun takibini de yapman gerekiyor. Mesela mumlar, biblolar, çiçekler, bu tarz eşyalar, dekorasyona yönelik de düşünebilirsiniz. Bu tarz eşyalar varsa eğer bunların tozunun alınması, düzenlenmesi, belli periyotlarda bakımının yapılmasına da dikkat etmeniz gerekiyor. Genelde banyoda unutulan şeyler vardır. Ben banyomuzda ne var ne yoka bakmadan önce bu unutulan şeyleri bir böyle kısaca üstünü geçelim istiyorum. Mesela süs sabunları. Ben çok kolay vazgeçtim o süs sabunlarından. Düğünlerde, nişanlarda verilen süs sabunları, lavanta keseleri, böyle küçük küçük süs objeleri. Ben kolay vazgeçtim. Size de önerim belki o sabunları bir koleksiyoner değilseniz bu anlamda, bu size haz vermiyorsa, düşünmüyorsanız bile bu konuda bir şey, belki rendeleyip böyle küçük küçük kullanabilirsiniz çamaşır yıkamada vesairede. Küçük havlular ikinci olarak. Sepetlerde çok tatlı duruyor. Evet, kabulüm ama tozlanmasına izin vermemek gerekiyor. Eğer onları kullanım dışında sadece orada süs olarak tutuyorsak kaldırmak gerekir. Ben epey bir zaman önce böyle evlendiğim dönemde hemen bir sepet alıp içerisine küçük havlular koymuştum misafir geldiğinde kullansın diye. Ama çok verimli olmadı. Zaten yeni evlenmişiz. Böyle çok gelenimiz gidenimiz yok. Büyük şehirlerde tanımadığımız böyle dostlarımızla, arkadaşlarımızla vesaire zaten kalabalık olduğumuzda dışarılarda buluşuyoruz. Dolayısıyla onlar böyle tozlanıp tozlanıp duruyordu. Ben de gördükçe yıkıyordum, tekrar yeniliyordum vesaire. Bu benim için bir iş yüküydü. Ben bunları ortadan kaldırdım. Tabii şu korona döneminde ekstra bir şey söz konusu. Misafir geldiğinde yine küçük havlulardan veya kağıt havlulardan böyle kenara çıkartıp koyuyorum. Sadece o döneme özel belki koyabilirsiniz.
Biblo, sabun gibi yer kaplayan objelere alternatif olarak başka bir şey ben önereceğim bugün size. Pek çoğunuz da görmüşsünüzdür böyle dekorasyon dergilerinde vesaire. Hani böyle aa ne güzel ya, banyoları aslında oda gibi kullanıyorlar diye. Bu fikir benim çok hoşuma gidiyor. Duvarlara çerçeve asmak veya aynalı bir dolabınız varsa üzerine bir çerçeve koymak. Ya da hani böyle nemli ortamı seven bitki, gerçekten canlı bir bitki koymak olabilir. Ben bambu koymayı mesela bir ara denemiştim. O da seviyor böyle yeri. Bu şekilde kişiselleştirip daha da hani iyi bir ortam haline getirebilirsiniz. Şimdi gerçek anlamda banyoda neler var ona bakalım. Hani aklıma gelen böyle bir banyoda ne var şeyi olsun, listesi olsun. Temizlik malzemelerimiz var. En azından benimkinde <laughs> var. Böyle bir temizlik veya çamaşır için hani ayrı bir yeriniz yoksa bunlar da genelde banyoda depolanıyor. Kişisel bakım ürünlerim var. Havlular, şampuan, duş jeli, işte duş için sabunlar, tuvalet kağıtları, belki ilaçlar, saç spreyleri, işte saç bakım ürünleri, tıraş ürünleri, banyo tekstili, bu yer örtüsü, klozetin işte önüne falan konulan belki örtüler, ayak havlusu falan tarzı şeyler olabilir. Peki bunlar ne kadar alanınızda yer kaplıyor? Yani taşıyor mu yoksa lagon miktarda mı? Hani ne kadar banyonuzda yere sahip? Buna da bakmak gerekiyor. Ben mesela havluların sayısını oldukça azalttım. Çünkü aile sayımız gereği biz artık bebekler de var biliyorsunuz, sürekli çamaşır yıkanıyor ve sık çalışıyor. Yani çoğu zaman biri kuruyorken birini asıyor oluyorum. Yani dolaba bile girmeden sürekli yer değiştiriyor havlular. Haliyle çok fazla da o katlanmış havlu setinin en altındakini göremiyorum. Uzunca bir süre böyle alttakileri hiç kullanmadım. Sonra fark ettim ki dedim hani bu böyle olmaz. Sayıca fazla var. Onlar da azalmaya gittim. Şu anda da hani kuruyanı asmak yerine belki bir sonrakini kullanıp yine aynı oranda yıpranmasını sağlıyorum. Banyo tekstili olarak da mesela sayıyı iyi hesaplamak gerekiyor. Bu işte yere serdiğimiz o paspaslar mesela hani ne kadar sıklıkta değiştiriyorsunuz? Ona bakıp mesela bir yedek veya hani maksimum iki yedek de yeterli olacaktır. Bunda da böyle çok çok abartıp fazla fazla paspas alıp stoklamaya da gerek yok bence. Temizlik malzemeleri ve kişisel bakım ürünleri için de işte tarihine dikkat etmek lazım. Son kullanma tarihine bakmak ve gerçekten hani bir heves bizi işte iyi geleceğini düşündüğümüz, cildimize harika olacağını düşünüp aldığımız şeyler İyi gelmiyorsa da bunları elden çıkartmamız lazım, kıymamız lazım artık bunlara. Bu şekilde de azalmaya gidebilirsiniz banyolarınızda. Benim aslında banyo olarak hani böyle girdiğim gibi çok böyle büyük bir banyom da yok. Girdiğim gibi daha ferah, daha az ama gerçekten kullanacağım şeylerin olmasına dikkat ettim. Bunun için de mesela hep ben şeyi örnek alırım. Otelleri örnek alırım. Bir otele gittiğinizde bütün eşyalar sizin gerçekten ihtiyacınıza yönelik kullanacağınız şeyler orada vardır. Banyoyu da böyle düşünebilirsiniz. Bir otel banyosuna girdiğinizde neye ihtiyacınız varsa kendi banyonuzda da onu gözden geçirebilirsiniz belki. Böylece banyonun hani temizliği de daha kolay olacak. Kullananlar açısından ferahlığı da daha kolay olacak. Daha da zannediyorum ki böyle fresh bir ortam yaratabilirsiniz. Yani benim dediğim gibi büyük bir banyom yok. Bir küvetim, bir işte ne bileyim ayrıca tuvaletim vesaire yok. Hepsi bir arada ve kompakt, klasik bir apartman dairesi. Dolayısıyla bu alanı hani benim doğru kullanmam ve doğru değerlendirmem gerekiyor. Belki burada ek olarak bir de şunu söylemek gerekir. Eğer evinizde birden fazla banyo varsa, ebeveyn banyosu da varsa yine tekstili, işte kullanacağınız havluları, bütün ürünleri ona göre düşünüp sayısal olarak planlama yapmanız gerekiyor. Banyoda söyleyeceklerim zannediyorum ki bu kadar. Sizin de aklınıza gelen, unuttuğum veya eklemek istediğiniz bir şey varsa lütfen mail yoluyla veya Instagram yoluyla bana ulaşmayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.